Şihan-mato Hikâyesiİkinci BölümHalka Açılan Okçuluk Yolu. Vaktiyle Itō hanedanına sadakatle hizmet eden bir adam vardı. Adı Yamada Kyōtoku'ydu. Günden güne savaş sanatını bileyleyen, harp hazırlığını bir an olsun ihmal etmeyen o seciyesiyle gerçekten de bir samuray örneğiydi. Kyōtoku, sınır boylarına yakın bir yerde ok atmak için bir hedef meydanı kurdu. "Kim var? Yay çekmek isteyen yok mu?" diyerek herkesin yay çekebilmesi için yolu açtı. "Ben de yapmak isterim. Öyleyse ben de." İşte böylece oka yaya heves edenlerin sayısı giderek arttı. Denir ki köyde yay sesi hiç dinmez oldu. Ayrıca sade ve sağlam ruhu unutmaya meyleden delikanlıların maneviyatını yükseltmek için Kyōtoku'nun Shihan-mato'yu yaydığı da söylenir. Yine Kalebeyi Ito Yuhei de Kogoe Muharebesi'nde başarı gösteren köylüleri takdir edip onurlandırınca çiftçilerin ve kasabalıların da başı dik şekilde yay çekmesine izin verildi. Böylece okçuluk yolu halkın arasına sessizce ama kesinlikle yayıla yayıla gitti. Derken yay, köy şenliklerinde, toplantılarda insanların kaynaşması için vazgeçilmez bir halk müsabakası oldu. Bunun üzerine yayla okun uzunluğu, hedefin büyüklüğü, hedefe olan mesafe, bunların hepsine birer kural konuldu. Yay ve ok 4 şaku 5 sun, yaklaşık 160 cm olarak belirlendi. Hedef 4 sun 5 bu, yani yaklaşık 13 santimetreydi. Hedefe uzaklık ise 4 ken buçuk, 8 metreyi biraz aşar denliydi. Hepsi şihan, yani dörtte bire atıfla düzenlendiğinden insanlar bu oyuna Şihan-mato adını verdi. Peki bu yay neden daha büyük bir yaya dönüşmedi? Bir rivayete göre halkın yayla isyan çıkarmasından endişe eden derebeyinin tedbiri vardı. Yay ve okun uzunluğunu aynı ölçüye bağlayarak okun gücünü düşürmüş, böylece silah olarak kullanım değerini azaltmış denir.
Peki neden seiza oturuşunda oturur vaziyette atılır?
Bir rivayete göre deniz çarpışmalarında gemiden ok atarken ayakta durmak istikrar vermezdi. Bu yüzden seiza ile oturup atarlardı. Denir ki oturarak atışın başlangıcı da buraya dayanır. Zaman aktı. Edo'nun huzurlu, savaşsız devri geldi. Şihan-mato, halk eğlencesi olarak en parlak devrini yaşamaya başladı. Köy köy yapılan karşılaşmalarda 25 kişilik ekiplerin müsabakası Niji Gonin Mato diye de anılırdı. Hele Nichinan yöresinde, tapınak şenliklerinde, köy kutlamalarında mutlaka bu Shihan-mato'nun yapıldığı söylenir. Yayla birlikte güler, yayla birlikte yarışırlardı. Bu da savaşsız bir çağda yaşayanların bir başka gururuydu.